Türkiye günlerdir muhalefet partisinin siyasi cinayetler olabilir çıkışını konuşuyor. Ortada somut bilgi, belge ve doküman yok. Oysa Türkiye bu senaryoyu 27 Mayıs'ta, 12 Mart'ta, 12 Eylül'de, 28 Şubat'ta ve 15 Temmuz'da da görmüştü. Muhalefet partileri her fırsatta Türkiye'yi parlamenter sisteme döndüreceklerini vaat ediyorlar. Böylesi bir çıkışın olduğu günlerde böylesi bir iddianın ortaya atılması ise son derece manidar.
Türkiye bu senaryoları 27 Mayıs'ta, 12 Eylül'de, 12 Mart'ta, 28 Şubat'ta, 15 Temmuz'da da görmüştü. Peki ne istiyorlardı? İstiyorlardı ki Türkiye'yi milli irade yönetmesin. Mahkemeler, yasalar, yargıçlar, polis, asker, siyasetin, vesayetin doğrudan eklentisi haline gelsin. Bu sebeptendir ki ülkeye ne zaman milli irade hakim olsa, istihbarat servislerinin güdümündeki derin yapılar, onların siyasi uzantıları, terör örgütlerini, mafya ve çeteleri kullanarak ülkeyi kaosa sürükleyecek eylemlere imza atıyordu. Örneğin Milli Şef İsmet İnönü görevi devrettikten sonra gerek gördüğünde sizi ben bile kurtaramam diyerek Menderes ve arkadaşlarını tehdit etmişti.
Arkadaşlar, şartlar tamam olduğunda milletler için ihtilal meşru haktır. Bu yolda devam ederseniz ben de sizi kurtaramam.
CHP lideri İnönü'nün 27 Mayıs darbesinde Menderes ve arkadaşlarının bir siyasi cinayete kurban gitmesinde nasıl rol oynadığı yıllar sonra açıklanan CIA belgelerine de girmişti. Bugün PKK elebaşı Duran Kalkan'ın AK Parti MHP faşizmine karşı mücadeleyi sokaklara taşıyalım çağrısı sonrası CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışı 2023 seçimleri öncesi terör örgütlerine yöntem göstermek değilse nasıl okunmalıydı?
Yani o güç görüntüsü bu boş görüntüdür. Bir anda hepsi ters yüz olabilir. Toplumsal olaylar böyledir. Siyasi gelişmeler böyle gelişiyor ve bu rahatlıkla olabilir. Türkiye'de de böyle bir şey, açık bir durum var. Onun için yani esas olarak çöküşü görüp onu hızlandırmak ve gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa onu yapmak lazım. Bu işte şimdi geldi böyle bir saldırıya. O halde gerçekten de savunma olmalı. Öz savunma gelişmeli. İç mücadele daha çok gelişecek. Az kaldı. Faşizmin yıkılması, demokratik devrimin zaferi yakın.
CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun bu tehlikeli manevraları, geçmişte millette karşılığı olmayan siyasi aktörlerin sandık dışı arayışlarına benziyordu.
Ülkeyi kaosa sürüklemek pahasına da olsa onlar için iktidara giden her yol mübahtı.
Geçmişte siyasi cinayetlerle önce toplumsal kaos tetikleniyor, ardından ülke yönetilemez hale gelince bir anlamda darbeye meşru zemin kazandırılıyordu.
Ülkede darbeye giden yollar siyasi cinayetlerin, kanların üzerinden döşeniyordu. Gazeteci Abdi İpekçi suikasti, Gümrük ve Tekel Bakanı Gün Sazak suikasti, 12 Eylül 1980 darbesine giden sürecin kilometre taşlarını döşemişti.
Silahlı kuvvetler kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
1980'lerin sonuna doğru bu kez hedefte Türkiye'yi şaha kaldıran yerli ve milli başbakan Turgut Özal vardı.
Bu işi değiştirdik. Buyur kardeşim.
Namludan çıkan kurşunlardan kıl payı kurtulan Turgut Özal, Cumhurbaşkanı olduktan sonra şüpheli bir şekilde hayatını kaybedecekti.
Nasıl tanıyordunuz?
1990'lı yıllar TÜRKİYE'DE siyasi cinayetlerin tavan yaptığı yıllardı. Deyim yerindeyse işlenen siyasi cinayetlerle Türkiye'nin ekseni kaydırılıyordu. 24 Ocak 1993 gazeteci yazar Uğur Mumcu, 28 Ocak 1993 Musevi iş adamı Jack Kamhi, 5 Şubat 1993 Bakan Adnan Kahveci, 17 Şubat 1993 Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis, 17 Nisan Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Madımak ve Başbağlar katliamları. Bugün CHP'nin ittifak yaptığı HDP'nin sırtını dayadığı terör örgütü PKK, 1990'ların başlarından beri Türkiye'de yerel ve genel seçimlerde terör saldırılarına başvurarak seçmen iradesini ipotek altına alıyordu. Son yıllarda özellikle AK Parti'ye gönül verenler terör örgütü PKK'nın kalleş saldırıları sonucu hayatını kaybediyordu. Hedef aslında AK Parti üzerinden toplumsal barış ve istikrardı.
PKK'nın AK Parti'ye saldırılarının birkaç hatırlatmasını yapacağız. Allah'tan rahmet dileyelim o isimlere. Şırnak Beytüşşebap'ta 13 Ağustos 2016 tarihinde PKK'lı teröristlerce kaçırılan AK Parti İlçe Gençlik Kolları Başkanı Naci Adıyaman'ın cesedi bulunmuştu efendim. Hakkari Şemdinli de yine 1 Eylül 2016'da AK Parti üyesi Menderes Özer terör örgütü mensuplarınca aracından indirilerek kaçırıldıktan sonra öldürülmüştü. Hakkari Şemdinli 14 Eylül 2016. 2016 yılının hatırlatmasını yapıyoruz. AK Parti Hakkari 1. sıra adayı olan Ahmet Budak evinin önünde yine hain teröristlerce düzenlenen silahlı saldırı sonucunda hayatını kaybeden isimlerden bir tanesiydi. Bir sayfayı daha taşıyalım ekrana. Van 9 Ekim 2016, yine tarih 2016 olacak bu iki hatırlatmada da AK Parti Özel İlçe Başkan Yardımcısı Aydın Muştu evine giren bir grup PKK'lı terörist tarafından çocuklarının gözü önünde katledilmişti. Ve Diyarbakır'da 11 Ekim'de AK Parti Dicle İlçe Başkanı Deryan Aktert iş yerinde 11 Ekim 2016'da PKK'lı teröristlerce düzenlenen silahlı saldırıda yaşamını yitirmişti.
PKK terör örgütü seçim süreçlerinde eylemlerini tırmandırıyor, korku, baskı ve yönlendirmeyle siyasi uzantılarına oy sağlıyordu. Örneğin 2015'te seçimler öncesi Van'da sokaklara asılan bu afişlerle seçmen tehdit ediliyordu. Terör örgütü bir yandan militanlarıyla katliam yaparken, diğer yandan da seçim süreçlerinde siyasi partilerin temsilcileri vasıtasıyla söylemlerini kamusal alana taşıyordu.
Barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de, kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii.
CHP lideri Kılıçdaroğlu 2023 seçimlerine doğru sadece terör örgütü PKK'nın siyasi partisi HDP ile ittifak yapmıyordu.
İYİ Parti size söylüyorum. HDP ve PKK içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda HDP'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
Kılıçdaroğlu her fırsatta KHK'lıları göreve iade edeceğim diyerek ülkeyi işgale kalkmış FETÖ'ye dönük yapılan kamu tasfiyelerini de geri çevirmeye çalışıyordu. CHP'nin göreve iade etmeyi taahhüt ettiği kişiler ya PKK'lı ya da FETÖ'den ihraç edilmiş kişilerdi.
Kanun hükmünde kararnameyle görevlerine son verilenlere hiç kimse meraklanmasın. Yargı kararı yoksa bir hafta içinde tamamını görevlerine iade edeceğiz.
Oysa CHP ve İYİ Parti'nin meşrulaştırmaya çalıştığı FETÖ'nün eline kan bulaşmıştı. 2002 yılında Profesör Doktor Necip Hablemitoğlu suikasti, 2006 yılında Rahip Santoro cinayeti, 2007'de gazeteci Hrant Dink suikasti ve Zirve Yayınevi katliamı, 2009'da BBP Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu suikasti, 2016'da Rus Büyükelçi Andrei Karlov suikasti. Bunlar ve daha niceleri Kılıçdaroğlu'nun meşrulaştırmaya çalıştığı FETÖ'nün işlediği siyasi cinayetlerdi.
Siz bir ana muhalefet lideri olarak
Biz elbette üstümüze düşeni yapacağız zaten. Yani bunun hangi gerekçelerle alındığını mutlaka öğreneceğiz. Biz bu kararlılığımızı da sürdüreceğiz.
büyük güç verdiniz Kemal Bey. Sağ olun. Çok teşekkürler. Yoğun programınız arasında buraya uğradığınız için.
Siyasi cinayetler, faili meçhul suikastler, Türk demokrasisi bugünlere çok ağır bedeller ödeyerek geldi. Bugün Cumhur İttifakı ve sistem değişikliği sayesinde sağlanan istikrarla faili meçhul suikastler, siyasi cinayetler tarihe gömüldü. Şimdi kamuoyu haklı olarak soruyordu. Böylesine istikrarlı bir ortamda faili meçhul suikastler olacak iddiası Türkiye'yi 80'li yıllara, 90'lı yıllara döndürmek hayali değilse neydi?